Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Smart Enerji hissesini değerlendireceğiz. Teknik bir analiz yapacağız ve çizimlerimizi birlikte yapmak suretiyle finansal okuryazarlığımızı daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Arkadaşlar öncelikle şu uyarıyı yapayım. Bakın bu yayınlar finansal okuryazarlığınızı geliştirmek niyetiyle eğitim amacıyla yapılmaktadır. Başkaca bir beklentisi olan arkadaşlar bu yayınları izlemeyebilirler. Dolayısıyla öğrenmeye çalışın. Kendi bilgilerinizle cebinizdeki parayı yönetmeye çalışın. Yoksa coin bulucu şunu dedi bunu dedi şeklinde düşünceye sahip olan arkadaşlar yayınları izlemeyebilirler. O yüzden öğrenmeniz amacıyla ben bu yayınları sizler için ücretsiz olarak yapıyorum. Şimdi yayınımıza başlayalım. Bakın burada çizmiş olduğumuz düşen trendlerimiz vardı. Bunları değerlendireceğiz. Önce kanal görüntümüzü bir çizelim. Bakın bu bölgedeki bir retest hareketiyle yapmış olduğu dip noktayı alıyorum ve buradaki dip noktayla birlikte iki tane dip ve bir tane tepeden oluşan kanal görüntümü oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden buradaki dip noktayı aldığınızda bu noktaları almadınız? Bu tamamen tecrübeyle oluşabilecek bir şey. Sizler nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgedeki dipleri de alırsınız. Şimdi burada fiyatlar oluştukça hangi bölgenin daha fazla tutarlı olduğunu görüyorsanız o bölgeleri kendinize referans alabilirsiniz. Teknik analiz veya temel analiz sizlere kesin sonuçlar vermeyecektir. Bunlar fiyatları belli bir aralıkta sıkıştırmanıza ve var olan bilgiler ile senaryolaştırmanıza sebebiyet verecek ve o senaryoya göre destek ve direnç bölgelerini takip edersin. Maksimum kazancı veya minimum zararı elde etmeye çalışırsın. Şimdi o yüzden ben bu bölgeyi aldım. Şu bölgelerde alınabilir arkadaşlar. Bu bölgeyi neden aldım? Bakın yapmış olduğu hareketle zirve noktasından sonra kanal orta bandı destek olarak çalışıyor. Kırılımdan sonra direnç oluyor. Kanal alt bandına geliyor. Tekrardan kanal orta bandı direnç olarak çalıştığından dolayı ben bu görüntüleri daha çok beğendim ve çizimimi buna göre yaptım. Şimdi fiyatlarda bakın şurada bir düşen trend oldu. Düşen trendin kırılmasıyla birlikte kanal orta band direnç bölgesine gitti. Ondan sonra yapmış olduğu düşüş hareketinde burada oluşan sarı düşen trendin altında kapanışlar olmadan aşağı doğru fiyatların baskılandığını görüyoruz. Şimdi destek bölgemiz neresi? Destek bölgemiz arkadaşlar düşen bir destek bölgesi olduğundan dolayı her geçen gün fiyatlar değişkenlik göstermektedir. Pazartesi günü bu destek bölgesi altmış nokta elli T L'den geçiyor. Kanalın alt bandının destek bölgesi hangi zamansallıkta gelecekse ona göre değişkenlik gösterecektir. Net bir değer söyleyebilmek mümkün değildir. O yüzden çizimleri sizlerle birlikte yapıyorum ki sizler de çizin ve günübirlik takip edin. Örnek vermek gerekirse on iki Aralık tarihinde kanal alt bandı eğer destek olarak test edilirse elli dokuz T L civarından geçiyor arkadaşlar.
elli dokuz T L civarları aşağıda destek olarak görülüyor. Yukarıdaki direnç bölgesi de altmış yedi T L civarından geçtiğini görüyoruz. Ancak buradaki destek ve direnç bölgeleri değişkendir. Lütfen bunu unutmayın. Şu an hala al pozisyonuna geçmiş bir pozisyonu yok. Bir ürün destek bölgesine gelirse ve bu destek bölgesinden tutunduğunu görürseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Ancak desteğin altında kalmadıkça lütfen bu alımı yapın ve yönü yukarı okuyun. Ancak desteğin altında kapanışlar yaparsa buradaki desteğin kırıldığını ve artık direnç olarak çalışacağını, baskılanmanın daha da aşağı doğru sertleşeceğini bilin arkadaşlar. O yüzden bir ürün destekten alınıyorsa orası destek diye alınır. Altında kalıyorsa satıp kenara çekilmek lazım. Bu yorumlarım kısa vadede işlem yapan arkadaşlar içindir. Uzun vadeli işlem yapan arkadaşların zaten yayın izlemesine de gerek yok. Parça parça toplarlar, uzun vade elinde tutabilirler. Her gün yayınları takip etmelerine veya hisseleri çok düştü diye üzülmelerine gerek yoktur. Çünkü uzun vadeli yatırımcı bir yıl ve daha fazlasında beklemek isteyen, yatırım yapmak isteyen yatırımcıdır bana göre. Smart Enerji'deki görüntüler bu şekilde. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.